Hoş geldiniz. Meksika sınırına hoş geldiniz. Meksika sınırı her zaman olduğu gibi, aslında her zaman olduğu gibi demeyeceğim. Çünkü önümüzdeki 2-2,5 saat midir? Biraz daha uzar mı o muhabbet, onu bilmem. Meksika sınırı bu hafta hiçbir masraftan kaçınmadı. Siz istediniz, biz getirdik. <laughs> Meksika sınırında bu hafta Sırrı Süreyya Önder var. Kimle birlikte? Selahattin Yusuf ve Tarık Tufan'la birlikte. Ben de İsmail Kılıçarslan oluyorum. Sırrı abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sırrı abi mutlu muyuz?
<laughs> Şair demiş ya Silifkeliyim diye. <laughs> Mutlu musun diye sor ona. Bilmem ya. Şey yok bir keder.
Allah keder dert vermesin abi zaten.
Vermesin abi.
Ne var ne yok abi?
Böyle hiç benle başlayacağını öngörmemiştim.
Abi sen biraz istirahat et o zaman. Biz.
İyi.